Müjdeler olsun müminlerin emiri, İran fethedildi. Hazreti Ömer bunu duyunca hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlar. Ve Hazreti Abdurrahman, ey müminlerin emiri, Allah sana rahmet etsin. Sevineceğin yerde, mutlu olacağın yerde neden ağlıyorsun? Bak müjde geldi, fetih geldi. Galibiz, Allah'ın yardımıyla Resulullah'ın müjdesi gerçekleşti. Neden ağlıyorsun? Abdurrahman, Abdurrahman, korkarım ki biz dünya imtihanını kaybederiz. Bunu söyleyen kim? Cennetle müjdelenen Hazreti Ömer'ül Faruk. Yani benden sonra peygamber gelseydi Ömer olurdu. Böyle bir Ömer'in endişesi var. Abdurrahman, biz Mekke'de işkenceyle sınandık, açlıkla sınandık, Ebu Cehillerle sınandık, onca çile, onca zulüm gördük. Allah'ın yardımıyla biz yüz akıyla o sınavlardan geçtik. Korkarım bu dünya imtihanını biz kaybederiz. Daha sonra şöyle demiştik. yirmi sene öncemizde bizim bir tadımız vardı, bir lezzetimiz vardı, bir kardeşliğimiz, bir samimiyetimiz vardı. Hatta yirmi sekiz Şubat sürecinde, o dönemde şu kürsülerdeki hevesimiz, isteğimiz, arzumuz, duruşumuz, yüreğimiz farklıydı. Ve devam etmiştik. Şimdi insanlar birçok, hani bugünkü moda, moda tabirle troller, efendi vaazın başını kesip, ortasını kesip ve tam bu noktada hoca sanki yirmi sekiz Şubat sürecini özleyen, o postmodern darbeyi özleyen bir insanmış gibi lanse ediyorlar. Şunu bilin ki yirmi sekiz Şubat bu ümmet için, bu millet için bir karanlık dönemdi. Bir zulüm dönemiydi. Bir postmodern darbeydi. Hainlerin bu millete yapmış olduğu en adi, en alçak bir darbeydi. Zira o yirmi sekiz Şubat'ta yapılanlara baktığımızda hangi izan, hangi vicdan kabul eder? O yirmi sekiz Şubat sürecinde kesintisiz eğitimi çıkararak İmam Hatipleri kapattılar. Kur'an kursları kapattılar. Hangi vicdan o süreci savunabilir? Hangi vicdan ona doğru diyebilir?
yirmi sekiz Şubat sürecinde, o fişlenme döneminde insanlar evlerinden emin değillerdi. Acaba gece kapımı tıklayan olur mu olmaz mı endişesiyle yatıp kalkılıyordu. Dergahlar basılıyordu. Kur'an meclisleri basılıyordu. O dönemi kim haklı gösterebilir? O dönemi kim savunabilir? Hangi vicdansız o süreç iyidir diyebilir? O süreç iyidir diyebilen birisi varsa o da çevik birdir. O, ya, o dönemi yaşatan zalimlerdir. Kim o sürece iyidir diyebilir? Hele hele o süreçte yine şu kürsüde anlattım. O Bursa'da, o Bursa'da İmam Hatip okullarının duvarları tel örgülerle çevrilerek Müslüman evladın, Müslüman kızın başörtüsüyle okula gitmesine müsaade etmedi zalimler. Ve günlerce mücadele edildi Nilüfer Kız İmam Hatip Lisesi'nde. Ve bir gün bir haber geldi. Birileri emir vermişti, dağıtılacak orası. Ve işte o an kıyamet kopmuştu. Ve günlerce ağladığımı ben biliyorum. Günlerce. Neden? Çünkü öyle bir orantısız güç dedikleri var ya, öyle bir kıyametle saldırdılar ki, tomalarla saldırdılar. O polisler joplarla, tekmelerle, gazlarla o on üç yaşındaki, on beş yaşındaki yavrularımızın üzerine yürüdüler. Yavrularımızın tek suçu neydi? Baş örtüleriyle okumaktı. Tek suçları bu idi. İşte o hengamede polisin jopundan kaçıp da caddeye doğru giden Dilek Gürgen'i hiç unutamam. Daha on üç yaşındaydı yavrum. on üç yaşında joptan kaçarken caddede maalesef kamyonun altında kaldı, bir bacağı ezildi. Ve Dilek Gürgen'in o bacağı kesildi. Ve günlerce ben bu haleti ruhiyeden kurtulamadım. Ama Dilek Gürgen ayağını kaybetti ama yüreğini kaybetmedi. Sonunda Bosna Hersek'e gitti, üniversiteyi bitirdi, diplomasını aldı. Şu anda tek ayakla yaşıyor. Biz bu zalim dönemi mi savunacağız? Bizim anlatmaya çalıştığımız şu: Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ümmeti iki hastalık kuşatacak. Bu hastalıklardan bir tanesi dünya hastalığıdır. Dünya, dünya sarhoş edecek bu ümmeti. Eğer bu millet dünya sarhoşu olmasaydı veya o hırs olmasaydı on beş Temmuz'da başımıza bomba yağdırabilirler miydi?
on beş Temmuz'da bizi kurşuna dizebilirler miydi? Eğer bunlar sarhoş olmamış olsaydı, gözleri dönmemiş olsaydı, bunlar bizi bu hale getirebilirler miydi? Bizim anlatmak istediğimiz dünya sarhoşluğu bu ümmeti kuşatınca gözleri ne kardeş görüyor, ne millet görüyor, ne de ümmet diye bir dertleri kalıyor. İşte o on beş Temmuz'da o gözleri dönmüş olan o caniler bu millete kurşun yağdırırken, bu millete bombalar yağdırırken şu anda Amerika'nın bayrağını öpen bu alçaklar, Amerika'nın kiliselerinde ayin yapan bu hainler, bunları bu hale getiren nedir? Dünya sarhoşluğu değil de nedir? Dünya hırsı değil de nedir? Bizim kültürümüzde bir ifade vardı. Vali, adam, vali olursun ama adam olamazsın. General olmuştu ama adam olamamıştı. Hakim savcı olmuştu ama adam olamamıştı. Adam olsaydı kendi milletine kurşun sıkabilir miydi bu alçaklar? Bizim söylemeye çalıştığımız nedir? Şudur. Bir insanı dünya sarhoşluğu kuşatınca aşamayacağı, yıkamayacağı hiçbir engel yok. Biz hiçbir zaman başörtülü müdürden dolayı, biz hiçbir zaman başörtülü doktordan dolayı, hatta başörtülü bakandan dolayı ah etmem, ben mutluluk duyarım. Bu ah edilecek bir şey değil ki. Kur'an okuyan, namaz kılan, ümmet diye, millet diye, bayrak diye, din derdi, iman derdi diye bir idareci ben ancak dua ederim. Ben bunları kınayacak kapasitede bir insan değilim. Lakin bizim söylediğimiz bir şey, dünün mücahidi bugün müteahhit olunca anasını bile unuttu, babasını bile unuttu, yetimi unuttu, fakiri unuttu, yoksulu unuttu, çaresizi unuttu, cami yolunu unuttu. Bizim söylemeye çalıştığımız bu. Yoksa Müslüman zengin olacak, Müslüman idare edecek, Müslüman hükmedecek, Müslüman güçlü olacak, en iyisini üretecek, Müslüman en güzeli olacak.